Yesene. Hiçbir şeye el sürmedin.
Ya Diyar, yeni bir şeyler buldum diyordum. Ben de sandım ki...
Özür dilerim. O yerel gazeteden umutluydum. Seni de boşuna umutlandırdım.
Ya şimdi gerçek katiller ortada geziyor dedikten hemen sonra gazete el değiştirmiş, öyle mi?
Evet, birkaç ay içinde. Eski patron aynı zamanda başyazarmış. Ailesini de alıp ortadan kaybolmuş.
Ya tamam işte. Yani bu bile yetmez mi? Adamın gözünü kim korkutmuş, kim neyle tehdit etmiş onu bulsunlar. Yani biz bulamaz mıyız?
Ceren, bu konu hakkında kimse tek kelime etmiyor. Karşımızdakiler sokak kabadayısı değil. Son derece planlı gitmişler. Kedinin pisliği örtmesi gibi bütün pisliği örtmüşler.
Peki davanın savcısı o ne dedi sana?
20 küsür senelik dava. Hatırlaması bile zaman aldı. O da bir işe yaramadı. Mahkeme tutanaklarından farklı bir şey söylemiyor. Ortada tıpış tıpış gelip teslim olan bir katil var. Dördünü de ben öldürdüm demiş. Cezası müebbete kesilmiş, dava bitmiş. Hepsi bu.
Ya yine de biz bu davayı açalım.
Nasıl? Savcının önüne ne koymamı bekliyorsun? Hislerimizi ve tahminlerimizi mi? Bak Ceren, yapılabilecek bir şey yok. Dava açamayız.
Aklım almıyor ya. Yani hiç almıyor. Ya asıl katiller ortada geziyor yine de. Bu nasıl bir dünya ya? Bu nasıl bir adalet?
Ceren, hepsi benim suçum. Hepsi. Sanmıştım ki eğer gerçek aileni bulursak, şimdiki aklım olsa hiç kurcalamazdım geçmişi.
Ya hazmedemiyorum. Hiç hazmedemiyorum. Annemi öldürmüşler. Babamı öldürmüşler. Abimi ya, o küçücük çocuğu bile. Ve yaptıkları yanlarına kâr kalacak, öyle mi? Kabullenemiyorum. Hiç kabullenemiyorum.